Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine ofis uygulamaları dersinde ETOPLA fonksiyonu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ETOPLA fonksiyonu için bir örnek yapacağım. Beyaz eşya alım satımı yapan 3 tane farklı firmanın bu alışverişlerindeki işte aylık satış toplamlarını ya da işte aylık satış adedine kadar onu ilgili bir örnek çözeceğim. Öncelikle şuraya sıra numarası diyeceğiz. Arkadaşlar yan tarafa işte firma adı diyeceğiz. Bir yan tarafa arkadaşlar ürün adı diyeceğiz. Ürün adı. Şunları tabi anlatmıştım artık. Bunları çift tıklayarak aradaki boşluğu ona göre ayarlıyorsunuz. İşte sıra numarası, firma adı, ürün adı. Sonra ürün adının yanına adet yazabiliriz. Adet olarak kaç tane satıldığını yazabiliriz. Buraya ürün adından sonra bir adet. Şuraya bence birim fiyatını yazalım. Birim fiyatı arkadaşlar. Yine buraya çift tıklayalım. Otomatik sığsın. Şuraya da adet yazalım. Bir yan tarafa ne yazabiliriz? Tutar yazabiliriz. Yani bunlar tutarı ne kadar olduğunu yazabiliriz. Şimdi şuradan bir de şuraya kadar aşağı inelim. Şu kadar yer bence yeter. Önce ne yapacağız? Hizalamaya gidelim arkadaşlar. Şu kenarlığa gidelim. Şu kenarlıktan dış ve içi beraber seçelim. Tamam diyelim. Şuradan arkadaşlar rahatlıkla görmeniz için biraz daha bunu şöyle büyüteceğim. Şimdi sıra numarasını zaten biliyorsunuz. Buraya 1 verip buraya 2 verip işte bunu tuttuğunuz zaman şöyle aşağı doğru çekebiliyorsunuz. Firma adları diyelim ki A, işte B, A, tekrar A, burası arkadaşlar C, burası da B. Firmalar bunlar. Bunları da istersek ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle ortalayabiliriz. Aslında hepsini boşken böyle seçip ortala derseniz hepsi sürekli aynı şey yapmak zorunda değilsiniz. Mesela şurası televizyon olsun. Beyaz eşya sattığını düşünüyorduk ya. Alt satırda işte bilgisayar olsun. Sayar olsun. Bir alta buzdolabı olsun. Buzdolabı. Alta tekrar televizyon olsun. Çıkıyor zaten. Bir alta bilgisayar olsun.
Onun bir altında da arkadaşlar tekrar televizyon olsun. Evet. Şimdi bu şekilde yaptık. Yine buraya çift tıklayalım. Uygun boşluk ona göre ayarlansın. Birim fiyatı televizyonun 3000 olsun arkadaşlar. Bir alta işte bilgisayarın 3500 lira olsun arkadaşlar. Buzdolabının da diyelim 2500 olsun. Bunu yaptıktan sonra buradaki televizyona işte shift eşittir üstteki bu fiyata basarsanız orada değiştirdiğiniz zaman buna da ne yapacak? Yansıyacak. Burada shift eşittir yine şu D 3 hücresine bastığınızda yine aynı fiyatı alacak. Televizyon tekrar shift eşittir ilk baştaki şuradakine basınca aynı oraya alacak. Yani burada fiyatı siz değiştirdiğiniz zaman otomatik olarak diğer televizyonlarda da aynı fiyat yansıyacak. Şimdi arkadaşlar adet olarak diyelim ki bundan kaç tane alsın? Bundan diyelim 5 tane aldı. İşte bilgisayardan 7 tane alsın. Buzdolabından diyelim 8 tane alsın. Buradaki tekrar televizyon tekrar var 4 olsun. Buradaki bilgisayardan işte 6 tane olsun. Buradakine de 8 olsun. Şu şekilde bu sayılar tabii ki ben şu anda doğaçlama yoluyla yapıyorum. Siz bunu ne yapabilirsiniz? Elinizde bir örnek olursa örneğe göre bunları yapabilirsiniz. Gerçek bilgiler elinizde varsa o firmalarla ilgili bilgiler buraya taşıyabilirsiniz. Buradan yapabilirsiniz. Şimdi tutarına gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz mutlaka eşittir dememiz gerekiyor. Eşittir demeden ne yapamayız arkadaşlar? Kesinlikle bu tutar kısmını hesaplayamayız. Birim fiyatı 3000 liraymış arkadaşlar. O yüzden D2 hücresi ile arkadaşlar D2 hücresini pardon E2 hücresini çarpacağız. Yani hücreleri birbirine çarpıyoruz. Sayılara bak değil. Dikkat edin, buraya gelen kısım hücre adları var burada yazılı. Yani burada 3000, 5000 bak burada görmüyoruz. Bunları yaptıktan sonra Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Ve Enter tuşuna bastıktan sonra bulduğumuz tutar. Yani bizim tanesi 3000 liradan 5 tane televizyon aldığımızdan 15.000 lira tuttuğunu biliyoruz. Şimdi işlemlerinizi biraz daha kısaltmak istiyorum. Şuradan köşeden şu artı işaretini gördükten sonra aşağı doğru indirelim arkadaşlar. Otomatik olarak hepsini ne yapsın? Bize sistem hesaplasın. Onlara boşu boşuna uğraşmayalım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde sadece bir taneyi hesaplayıp formülünü doğru yazdıktan sonra formül ne yapıyor arkadaşlar? Hepsine zaten D sütunundaki şu D'deki hücrelerle E'deki hücredekilerini birbirine çarpacağımız için herhangi bir şey yok. Aynı formülü kullanacağımız için standart olduğu için tutup çekiyoruz ve bu şekilde bunu buluyoruz.
Şimdi buradaki asıl ETOPLA arkadaşlar burada devreye giriyor. ETOPLA nasıl yapacağız? Fonksiyon ekle, sihirbaz ekle dediğimiz bu fonksiyon ekleye gidiyoruz arkadaşlar. Şurada ETOPLA eğer sizin sık kullandıklarınızın içinde ETOPLA varsa var. Yoksa arkadaşlar şu kısma bakın, sizin için göstereyim. Şuraya ETOPLA hiç araya boşluk koymadan, yani E ile toplan arasında boşluk koymadan git diyorsunuz. Ve git dediğiniz zaman sizi direkt e-toplanın olduğu yere götürüyor. Ve üzeri zaten bakın şu anda aktif. Bak alt çok ETOPLA var, bir de ETOPLA var. Biz ETOPLA istediğimiz için bu üzerindekini tamam diyoruz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra bize fonksiyon bağımsız değişkenler olduğu bir pencere geliyor. Bize diyor ki hangi aralığı seçeyim diyor. Bizim amacımız bu firmaların içinde A firmasının işte yapmış olduğu toplam satış olduğu için onu bulmak istiyorsak firmaların adının olduğu şu B hücresindeki B2'den B7'ye kadar olan aralığı seçiyoruz. Peki arkadaşlar bu aralığın içinde bizim ihtiyacımız ne? Aramak istediğimiz ya da bulmak istediğimiz şey ne? A firmasının yapmış olduğu toplam satış. O zaman ölçüt olarak bizim ölçütümüz şu B2'den B7'ye kadar olan aralığın içinde A'yı bulmak, A'yı hesaplamasını istiyoruz. A'yı yazıyorum arkadaşlar. Peki diyor ki bu toplam satışı nereden bulacağım? Tabii ki mutlaka yapmış olduğumuz toplam satışların içinde bulmasını isteyeceğiz. Yani aralık olarak B2, B7'yi seçiyoruz. Yani firma adlarının yazılı olduğu yeri seçiyoruz arkadaşlar. Ölçütümüz A firması olduğu için A yazdık. Ve toplam aralığı da arkadaşlar yapmış olduğumuz satışların hepsini seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu 47.000 bizim A firmasının yapmış olduğu satışlar. Bakalım. Bakın şurada zaten A firması burada bir 15.000 televizyon var. 20.000 yine buzdolabı satmış. Bir de 12.000 lira arkadaşlar televizyon satmış. Zaten 15.000 ile 20.000'i 12.000'i topladığınızda 47.000 olduğunu göreceksiniz. Peki aynı şey B firması için yapmak istersek yine arkadaşlar fonksiyon ekleye gidiyoruz. ETOPLA zaten geliyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra aralık olarak yine firma adlarının yazılı olduğu yeri seçiyoruz arkadaşlar. Aralığımız bu sefer B firması ölçütü olduğu için B firmasını seçiyoruz. Sonra arkadaşlar şuradan yine satışlarımızın tamamla yapmış olduğumuz tüm satışlarımızı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi B firması için de satışımızı gördük. Aynı şekilde arkadaşlar bunu C firması için yapalım. Burada gördüğünüz gibi aralık yine firma adlarının yazılı olduğu yerleri seçiyoruz. Burada tekrar ölçüt olarak bu sefer arkadaşlar C yazıyoruz. Satış kısımda toplam satış olan yeri seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi A firması 47.000, B firması 48.500, C firması da arkadaşlar 21.000'lik bir satış yapmış. Yani burada en fazla satışı B firması yapmış. Buradan görebiliyoruz.
Arkadaşlar bu toplam satışları buradan gördük. Peki toplam satışlar haricinde bu firmaların o A2 işte o ya da hafta neyse o günkü yapmış olduğu adet olarak kaçar tane satmış? Mesela kaç tane televizyon satmış? Kaç tane bilgisayar satmış? Kaç tane buzdolabı satmış? Bunu öğrenmek istiyorsak arkadaşlar o zaman onu da şurada G5 hücresini arkadaşlar bulalım. Buradan tekrar fonksiyon ekle diyoruz arkadaşlar. Fonksiyon ekle, yine ETOPLA diyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Yalnız bu sefer aralık olarak ürünlerin yazılı olduğu aralığı seçiyoruz arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar ölçüt olarak mesela diyelim ki televizyon dedim. Televizyon. Televizyon yazıyorum. Yani kaç tane televizyon satılmış onu merak ediyorsam televizyon yazarım. Hangi aralıkta arkadaşlar? Adet olarak yazılı yerler şurayı seçiyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bizim o süre zarfına satmış olduğumuz 17 tane televizyon varmış. Yani televizyon hem A hem B hem C'nin toplam yapmış olduğu televizyon satışını gösteriyor arkadaşlar. Bakalım 5 tanesini A firması satmış televizyon olarak. Bir tane daha yine A firması 4 tane de burada satmış arkadaşlar. 8 tanesini B firması satmış. Yani bunları toplayınca 17 yapıyor. Peki bilgisayar kaç tane satmışız onu bulmak istersek yine fonksiyon ekle tuşuna arkadaşlar. Buradan fonksiyon ekle diyoruz. ETOPLA diyoruz arkadaşlar. Yine bu sefer yine ürünlerin adlarının yazılı olduğu yeri seçiyoruz arkadaşlar. Buraya bu defa arkadaşlar bilgisayar diyeceğiz. Bilgisayar. Bilgisayar yazdıktan sonra yapmış olduğumuz satışlarda arkadaşlar adetlerin yazılı olduğu aralığı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi demek ki bilgisayar olarak da 13 tane bilgisayar satmışız. Bakıyorum burada 7 tane var. 6 tane daha var burada. Toplam 13. Peki kaç tane buzdolabı satmışız? Bir de onu bulmak istersek fonksiyon ekle diyoruz arkadaşlar. ETOPLA tekrar televizyon ve bilgisayar bu ürün adlarının yazıldığı olduğu yeri seçiyoruz. Buraya bu sefer son olarak arkadaş buzdolabı diyoruz. Ve şu kısma gelince de arkadaş toplam aralık dediği yer toplam satışların adetlerinin olduğu şu E2 E7 bölgesini seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi 8 tane de zaten tek bir tane burada vardı. 8 tane evet buzdolabı satışı var. En fazla arkadaşlar televizyon satışı var. Sonra bilgisayar var. Sonra da 8 tane buzdolabı satışı var. Yani biz burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Gördüğünüz gibi biz burada bizim toplam olarak firmalarımızın toplam satış tutarlarını hesapladık. Aynı zamanda bunun dışında da arkadaşlar adet olarak kaçar tane sattığını, mesela televizyondan kaç tane, kaç ürün sattığını, bilgisayar ürününden kaç tane sattığını, buzdolabından kaç tane sattığını rahatlıkla burada bu formülümüzle arkadaşlar bulduk gördüğünüz gibi. Evet, bu arkadaşlar bizim ETOPLA fonksiyonuyla ilgili bir örneğimizdi. Lütfen bunlara dikkat edin. Tabii ki öncelikle ne yapmak lazım? Bizden ne istendiğini bilmemiz gerekiyor. Ona göre de fonksiyon ekliyle gerçekten çok rahat, kolay bir şekilde toplam satışlarınızı, toplam adet olarak kaçar tane satıldığını, bunu ne yapabilirsiniz? Hepsini bulabilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar burada zaten toplam satış A, B, C'nin toplam yaptığı satışı da bulmak isteyerek şuradan bulabilirsiniz. Mesela diyelim ki bu bir haftalık da olabilir. Bu bir hafta bir günlük de olabilir. Bunların toplam olarak satışlarının kaç lira olduğunu merak ediyorsanız yine fonksiyon ekle diyerek arkadaşlar buradan topla dersiniz. Tamam dersiniz. F2 ile F7'yi toplayacağım diyor. Bakın soruyor zaten. F2 ile F7 arasını toplayacak. Tamam diyeceksin. Tamam diyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 116.500 lirayı anında bu şekilde bizim toplam satış miktarımızın A, B, C firmalar toplam o işte hangi aralıksa işte bir haftalık olabilir, bir günlük olabilir, bir aylık olabilir, neyse yıllık da olabilir. O tutarların en alt kısmına giderek fx diyerek fonksiyon ekle diyerek buradan topla da zaten burada görüyorsunuz formül çubuğunda arkadaşlar. Eşiti topla F2 F7, yani tüm şuradaki kısmı zaten toplayınca 116.500 liralık bir satış yapmış olduğumuzu burada görebilirsiniz. Şimdi diyelim arkadaşlar bir de şu var burada, diyelim ki mesela maksimum ne kadar en fazla hangi gün satış yapılmış. Yine fonksiyon ekle diyerek arkadaşlar şuradan mak'ı seçebilirsiniz. Tamam dediğiniz an gene aynı şeyi size soracak. E2 ile E7 arası mı? Tamam diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi yani en fazla satışın gerçekleştiği miktar olarak en fazla 8'in olduğunu, maksimum olduğunu göreceksiniz. Burada bu şekilde bunu gördünüz. Yani minimum için de aynı şeyi burayı silelim. Bak minimum için yapalım. Yine fonksiyon ekle diyorsunuz arkadaşlar. Max değil de minimum var mı bakalım. Burada minimum görünmüyor. O zaman şuradan delete ile burayı silip min yazalım arkadaşlar. Git diyelim. Geldi zaten en üstte. Tamam diyelim. Ve soruyor tekrar hangi aralık? Bu aralık mı? Evet diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aralıkta da en düşük olarak 4 tane ile ne satılmış? Televizyon satılmış A firması tarafından. Burada demek ki satırda, sütunda ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada büyük olan maksimum, minimum değerleri buradan bulabiliyoruz. Bununla beraber ne yapabiliriz? Koşulu biçimlendirmeden de bir iki tane bir şey size göstermek istiyorum. Tabii önce seçmemiz gerekiyor bu alanı arkadaşlar. Hangi alanda eğer bir koşulu biçimlendirme yapmak istiyorsak o bölgeyi seçiyorsunuz. Biçimlendirme hücre vurgulama kurallarını arkadaşlar mesela içerdiği metin kısmına girerek buraya ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Diyelim ki televizyon yazdık. Televizyon Bu televizyonu yazarak şurada koyu kırmızı metinle ilgili açık kırmızı yerine özel biçim diyelim. Ve burada üstü çizgili diyelim. Renk olarak da üstünü mesela diyelim sarı çizsin diyelim. Bu şekilde istersem tamam derim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Televizyon olan kısmı koşulu biçimlendirme sayesinde hem rengini sarı yaptık hem üstünü çizgili bu şekilde yaptık. Bu kısımda arkadaşlar diyelim burayı seçelim ya da şurayı seçelim. Şu bölgeyi seçelim. Buradan da yine koşullu biçimlendirmenin içinde arkadaşlar yine diyelim ki eşittir diyeceğim. Eşittir kaç yazayım buraya arkadaşlar? 3000 yazacağım. 3000 olanlara kırmızı, koyu kırmızı metini açık kırmızı dolguyla göster diyeceğim. Tamam dedi. Gördüğünüz gibi burada 3000'i yazarak bu aralıkta istediğim şekilde koşullu biçimlendirme sayesinde bunu gösterdim. Aynı yerdeyken arkadaşlar hücre vurgularını eşittir diyeceğim. Burada diyelim ki ne yapayım? 7 dedim. 7'yi koyu kırmızı metin dolgu değil, diyelim ki koyu yeşil metinle ilgili dolgu olsun. Rengi koyu yeşil olsun ve metin de yeşil olsun diyelim. Bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Koşullu biçimlendirme yardımıyla arkadaşlar buradaki hücre içindeki verilerinizi farklı şekilde ne yapabiliyorsunuz? Belirleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bunu da size anlatmış oldum. Gördüğünüz gibi burada aylık satış tutarlarını, işte aylık satış adedini, haftalık ya da onu ne yapıp buradan bulabiliyorsunuz. İşte stiller grubuna yer alan koşulu biçimlendirme yardımıyla işte özellikle hücre vurgulama kurallarından büyük olanları, küçük olanları, arası olanları, eşit oranları, içerdiği metin gibi bunları ne yapabiliyorsunuz? Buradan gösterebiliyorsunuz. Bunun içinde diğer kurallar var. Tabii ki bu kurallar gerçekten çok çok detaylı. Bunu bugün değil başka bir gün anlatmayı istiyorum. Evet, buradan tarih falan gir diyor. Tarih ise şu anda tarih olarak herhangi bir tarih girmediğim için tabii ki tarihle ilgili bir şey yapamayacağım. Evet, bugün anlatacağım dersimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.